Ben burada bir de ürün yerleştirme yapayım istersen.
Evet.
Bu tantanadan, yani bu kadar ona ödedim. Şimdi burada anlatırken çok kolay. Bir, bir müşteri var, bir tedarikçi var gibi anlatıyoruz ama bazen bu iş bir sürü müşteriden farklı vadelerle girip farklı ödeme tarihlerindeki bir sürü tedarikçi olabiliyor.
Hı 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 hı.
Tüm bunların hepsini bir yerde görebileceğimiz bir enstrüman gerektiğinde de UnitPlan bize bunu veriyor değil mi?
Evet, veriyor.
Evet.
UnitPlan e, size tabii ki hani bunun bir defa her şeyden önce planlama kısmında size ne kadar bir işletme sermayesi ihtiyacı, yani büyümeye uygun musun değil misin, bunları da hesaplıyor.
Hı hı.
Şimdi çok kısa bir süre sonra da gerçekteki faaliyetlerinizin e, neticesinde oluşan işte o aldım ödedim, yani senin ihtiyacın olan paranın ne olduğunu hesaplayacak şeyler de geliyor.
Hı hı.
Muhasebe ve finans araçları da geliyor.
Süper. Yani UnitPlan olmasa bunu yapmak çok kolay değil gibi.
Yani evet, birazcık profesyonellik gerektirir. Yani alacaksın mizanları, şeyleri vesaireleri.
Excel virtüözü olmak gerekiyor.
E, öyle. Biraz da finansal tablo okuryazarlığı gerekiyor bayağı.
Lazım.
Çünkü hani iki tabloya birden bakıyoruz burada. Yani bilanço ve gelir tablosu, iki tablodan da farklı farklı şeyler alıyoruz.
Evet.